Ki bu gösteri için arka taraf beni rahat görebiliyor mu? Tamam. Şunun içinde küçük toplar var. Görebiliyor musunuz? Biraz küçükler çünkü. Tamam, yapacak bir şey yok. Erken gelen önden yer kapar. İyi, gir şuraya. Heh. Evet. Tamam. Zaten şey yapamadınız. Neyse. Şöyle sanırım şu anda görebiliyor musunuz? Tamam. Güzel. Şimdi bu topları kullanarak kendime birkaç yardımcı seçmem gerekiyor. Alkışlayacaksanız hiç alınmam. Sorun yok. Alkışlayabilirsiniz. Bu topu ben şimdi arkamı dönerek fırlatacağım. Yakalayan kişinin utanmadan, sıkılmadan gelmesini rica ediyorum. Şöyle fırlattım. Tamam. Alabilir miyiz saniye size? Beyefendiye kocaman bir alkış alalım. Maestro. Ben birazdan bu topların hepsini sizlere atacağım. Bakayım 6, 9, 10, 11, 12. Okey. Bu topların hepsini birazdan size atacağım ve bir müzik çalacak. Bu müzik çaldığı sürece bu topları, hoş geldiniz. Bu müzik çaldığı sürece bu topları aranızda döndürmenizi istiyorum. Tutmayın, birbirinize atın. Salon içinde bu toplar sürekli dönsün ve müzik bittiğinde... Abi birazcık sesini kısar mısın? <laughs> Müzik, <laughs> ya can çekiştim. Müzik bittiğinde topu tutup bekleyeceksiniz. Tamam mı? Anlaştık mı? Müzik çalarken sürekli toplar dönüyor. Bittiğinde yakalıyorsunuz. O zaman öbür müzik. Bana yardım eder misiniz? Topları atalım herkese. Atıyoruz, bırakmıyoruz. Siz o tarafa doğru atın. Seyirci ışıklarını da açabilir miyiz lütfen? Buradan çok eğlencelidir. Atın arkalara doğru da gitsin iyice. Seyirci ışıkları açabilir miyiz varsa? 5-10 saniye sonra durduralım.
Tamam, şimdi duralım. O topu kim patlattı? O topu kim patlattı? Bakın, bak o da bakın, o topları geri toplayacağım. Çıkışta bizzat ben herkesin çantasına bakacağım. O topları geri alacağım ona göre. <laughs> Tamam, patlak da olsa herkesin elinde bir top var mı şu anda? Yani herkesin dediğim toplar birilerinin elinde mi yani? Tamam. Sağda solda varsa hemen alın onu da. Çok güzel. İsminiz neydi?
Recep Polat.
Recep Bey. Recep Bey, şimdi bir seyirci seçeceğiz. Herkesin, 12 kişinin daha doğrusu elinde toplar var ve bunların üzerinde de sayılar yazıyor. 1'den 12'ye kadar. Zar atacağız. İsterseniz tek zar atabilirsiniz. İsterseniz iki tane zar atabilirsiniz. Bu tamamen sizin seçiminiz. Bir de kocaman bir deste var. Onu rica edeyim. Bir de kocaman bir deste var. Onu da herkes şahit. Böyle sahnenin tam ortasına koyuyorum. Gösterinin başında koydum. Tek zar mı atalım, çift zar mı?
Tek zar atalım.
Tek zar.
Ya da çift atalım beraber.
Tamam. Beraber mi atalım? Atma yöntemlerini göstereyim. Bir, şöyle havaya doğru fırlatabilirsiniz. İkincisi de tavla oynar gibi şöyle Allah deyip böyle fırlatabilirsiniz. Canınız nasıl isterse. Üste geleni kullanacağız. Durdu, yoksa düşecekti. Sihirle durdurdum. Evet. İki tane. Aynı anda mı atalım? Havaya mı atıyoruz? Tamam, hadi bakalım. 6-6. Ben bu oyunda yokum arkadaş. <laughs> 12 numara. Ayağa kalkar mısınız lütfen? Yerinizde durabilirsiniz. Şimdi tek zar mı çift zar mı? Buyurun. Hop. 5. Patlak 5. Tamam. Sen mi patlattın? Doğru söyle. Patlak mı geldi? Onu bulacağız. Ben kameradan izleyeceğim sonra. Bir tek mi çift mi bu sefer? Tamam, atın tekrar. 6. 6 numara. Süper. Siz de ayağa kalkın lütfen. Recep Bey, şimdi artık tamamen rastgele şekilde 3 kişi seçtik değil mi? Siz de rastgele geldiniz buraya. Toplardan birini tuttunuz. Şimdi yapacağımız şey şu. Bu 3 kişiden bir iskambil kartı oluşturmalarını isteyeceğiz. Bir kişi kırmızı mı siyah mı rengini söyleyecek. Diğer kişi diyelim ki kırmızı dendi. Kupa mı karo mu onu söyleyecek. Diğer kişi de işte as mı, iki mi, beş mi, kız mı, papaz mı neyse onu söyleyecek. Üç kişi sırayla. Önce rengi, sonra cinsi, sonra değeri. İlk hangi numara söylesin? 5, 6 ve 12 var. Önce 12, sonra 6, sonra 5. Peki. Tamam Recep Bey, teşekkür ederim. Sizden bu kadar. Öpeyim abicim. Ay, görüşürüz. Teşekkürler. Recep Bey'e kocaman bir alkış alalım.
Şöyle bir deste var. Kocaman deste getirdim ki siz de görün diye. Bir de küçük deste olunca şey yaptım falan diyorlar. Kocaman deste getirdim. Bir şey yapmıyorum. 12, 6 ve 5 mi dendi? 12, 5, 6 değil. 12, 6, 5. 12, 5, 6 mı? 6, 5. Tamam, okey. Bana fark etmez. 12 diyen, 12 kim? 12, merhaba. Şimdi bir renk bulmamız lazım. Kırmızı var, siyahlar var. Hangi rengi kullanalım? Kırmızı. Güzel. Buyurun siz oturabilirsiniz. 6 numara. Yok, kırmızı dedik. Kupa mı karo mu? Karo. Emin misiniz? Sonra eve gidince ya keşke kupa deseydim demeyin. Hangisi? Ben etkileyemeyeyim. Karo. Tamam. Ve son olarak buyurun siz de oturabilirsiniz. Ve son olarak 5 numara patlak 5. Kırmızı ve karo dendi. Siz de as mı, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi, 6 mı, 7 mi, 8 mi, 9 mu, 10 mu, vale mi, kız mı, papaz mı? Onu söyleyeceksiniz. 6. Emin misiniz? Fikrinizi değiştirebilirsiniz. İsterseniz 9 diyebilirsiniz bakın. Çevirince 9 oluyor zaten. Abi kameraya çekiyoruz, bozma. 6 mı? Emin misiniz? 8 de olabilir. Bak 9 çok güzel rakamdır. Peki 6. Son kararınız. Ne dendi? Kırmızı karo 6 dendi. Doğru mu? Benim bunda herhangi bir etkim var mıydı? Daha ne yapayım? Bu kadar prodüksiyon yaptık size. Ben bir şey etkim yoktu. Ama bakın gösteriden önce burada elimde bir deste vardı. Desteği yavaşça açacağım. Kırmızı karo 6 fikrini değiştirmek isteyen var mı? Kırmızı karo 6. Peki. Bu desteği açacağım. Bu destenin içinde tek bir kart ters duruyor. Bu kart karo 6 çıkarsa şaşırır mısınız? Beklentiyi o kadar büyütmeyelim. Hayır, olsa güzel olur da yani. Abartmaya gerek yok. Kırmızı karo 6. Peki. Da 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 da. Son derece yavaş hareket etmeye çalışacağım. Bu destenin içinde yavaş yavaş geçiyorum. Sadece bir kart ters duruyor.
Dediğim gibi karo altı çıkarsa gayet güzel bir tesadüf olurdu ama tesadüflere inanmıyoruz. Çünkü bir sihirbazlık gösterisindeyiz, bir mentalizm gösterisindeyiz ve gerçekten benim koyduğum kart da karo altı. Çok teşekkür. Yalnız bir şey itiraf edeceğim. Ben bu gösteriyi 26. kez yapıyorum. İlk defa tuttu.